Hoş geldiniz kardeşlerim. Nasılsınız bakalım? Bugün de efsane bir savaş yapacağız arkadaşlar. Bugün Rico ile Mortis'i kapıştıracağım Brawl Stars'ta. Hadi bakalım, lütfen şöyle güzel bir like atmayı unutmayın. Like butonunu patlatalım arkadaşlar ve sonra Brawl Stars oynayacağım. Ve istediğiniz karakterlerde kapışmaya devam edecek. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Rico'muz var. Rico'nun karşısındaysa 1000 tane Mortis var arkadaşlar. Şimdi sizce kim kazanır, yorumlara yazın bakalım. Mortis diyenler Mortis yazsın. Rico diyenler Rico yazsın arkadaşlar. Savaşı başlatıyorum. Herkes hoş geldi. Like atmayı unutmuyorsunuz. Şimdi savaşı başlattım arkadaşlar. Bakalım bu savaşın kazananı kim olacak? Mortis diyenler Mortis yazsın. Rico diyenler Rico yazsın arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir kapışma var. Kapışmayı devam ettireceğim. Evet. Herkes Mortis diyor şu anda. Bakıyorum. Rico diyenler var. Oyun canavarı hoş geldin. Şimdi bakalım arkadaşlar başka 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 kimler var? Evet, şu ana kadar Mortis şuradan Rico'lardan birkaç tanesini öldürdü. Evet arkadaşlar, Mortis öldürmeye devam ediyor. Bu arada ben bilmiyorum Mortis'in esas görevi nedir? Yani Mortis mezarcı mı? Yani katil mi? Gerçek hayatta olsaydı mesleği ne olurdu? Yorumlara bir yazı verin arkadaşlar. Şu anda Rico'yla çok pis bir kapışma içerisindeler. Şöyle bir uzaktan bakalım. Oo, bayağı bir Rico var daha. Mortis'in işi oldukça çok zor. Evet. Şimdi King kardeşler, ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Herkes hoş geldi. Arkadaşlar lütfen like atıyorsunuz, tamam mı? Like atın ve sizinle de oynayacağım. Birazdan Brawl Stars oynayacağız. Sizinle beraber oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi bütün karakterleri kapıştıracağım. Bütün karakterleri de yaptım. Şu anda Mortis Rico'nun ağzını yüzünü dağıtıyor. Kürekle ağzının üstüne bir tane indiriyor arkadaşlar. Hemen de öldürüveriyor. Ve şöyle bir geriye gidelim bakalım. Burada durum nedir? Galiba arkadaşlar Mortisler öldürecek gibi duruyor. Evet, Rico'ların işini bitiriyorlar şu anda arkadaşlar. Rico ölüyor ya. Evet, selam veren herkese çok teşekkür ediyorum. Kalp atan elleriniz dert görmesin. Ama lütfen like atın. Hadi bakalım like atalım ve sayımızı bilelim. Bakalım bugün 500 like'ı geçebilecek miyiz? Birazdan size kulübümü de söyleyeceğim. Ve beraber dostluk maçı yapacağız arkadaşlar burada. Efsane bir dostluk maçı yapacağım. Ama dediğim gibi şu savaşın bitmesini bekliyorum. Savaş biter bitmez sizinle beraber oynayacağım. Dostluk maçı yapacağım. Ve birkaç çekiliş duyurusu yapacağım. Çekilişi sadece NonoLive isimli uygulamadan yapacağız. Haberiniz olsun. Oraya da gelin ve üye olun. Evet, şu anda kimler Rico'yu tutuyor, kimler Mortis'i tutuyor? Bir yazsın bakayım. Ben Mortis'le hiç oynayamıyorum ya. Oo, burada bayağı bir Rico'nun işini bitirmiş arkadaşlar. Evet, bayağı bir Rico'yu öldürmüş. Görmüş olduğunuz gibi Rico'ya aman tanımıyor Mortis. Çünkü elindeki kazması mı artık küreği mi ne vurdu mu ağzının üstüne Rico'nun işini bitiriyor arkadaşlar. Bunlar öldürmeye devam etsin.
Ben şimdi birazdan sizin yorumlarınızı okuyacağım, tamam mı? Herkesin yorumlarını okuyacağım. Oyun canavarı Arvin. Minecraft oyununu bilgisayarına nasıl mı indirdim? <laughs> Minecraft oyununu baya baya indirdim yani. Şimdi herkesin chatte de şeyini okuyacağım. Kimler var kimler yok bir yazsın. Armut Kafa, Rockstar, Müjgan, Salih, Erdem, Cengiz Han. Herkes bir isimlerini yazsın. İsimlerinizi bir okuyayım bir yandan da arkadaşlar, tamam mı? İsimlerinizi okuyayım. Şu anda Rico talan oldu. Evet. Rico'nun işini bitirdi. Herkes Brawl Stars oynuyor mu burada? Kral oyuncu. Salih 07. Ben de seni çok seviyorum. Mehdi Feyzullayev. Hoş geldin. Kartçı çocuk hoş geldin. Oyun canavarı hoş geldin. Acun hoş geldin. Abo! Ghost Killer hoş geldin. Salih 07 hoş geldin. Eyüp Musayev hoş geldin. Tolga Ahmet'i çağıracağım birazdan. Kral oyuncu hoş geldin. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Lütfen like atalım bak. Like butonunu patlatalım bir. Bakalım bu video kaç like alacak arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmuyorsunuz. Şu ana kadar Mortisler abicim boncuk gibi dizdi ya. Şuna bakar mısınız? Boncuk gibi hepsini öldürdü arkadaşlar. Evet, hepsini öldürdü. Bana mısın demiyor. Rico'nun işini bitiriyor. Şimdi chat'e şunu yazmanızı istiyorum yorumlara da. İstediğiniz karakterler var mı? İstediğiniz karakterleri yoruma yazın. Ben de burada kapıştırayım. Hadi bakalım. Kim ne benimkini bir daha abi. Armut Kafa oyundaki adın ne yaz bakayım. Şimdi dediğim gibi oyundaki isminizi yazın. Hadi bakalım. Şöyle bir uzağa bakalım. Mortisler 7 bitirdi. Bu arada süper kahramanlarla da kapıştırabilirim. Örümcek Adam'la, Batman'le, Joker'le. İstediğiniz var mı arkadaşlar? İstediğiniz karakterler var mı? İstediğiniz karakterleri yazın. Evet. İstediğiniz karakterleri bekliyorum. Mert Akbolat, Emir Akbolat hoş geldiniz. Fury X hoş geldin. Hacı Bayram Sancar hoş geldin. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mortis Rico'nun işini bitirdi. Rico ateş etmesine rağmen tabi bu oyunda ateşi öyle top sektirme değil. Ateşi arkadaşlar bu oyunda ne? Silah, lazer silah, lazer silahla çat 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 çat. Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Like atalım. Like butonunu bir patlatalım bakalım. Like sayımızı görelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu like'ı bir görelim. Like'ı patlatıyor muyuz? Helal olsun size be. Like uçmuş. Evet. Mortis'le Rico çok istendi. Bu arada oyunda Brock da var. Brock'u da kullanabiliriz. Şu anda Mortis alayını öldürdü arkadaşlar. Mortis'in karşısına çıkarmamı istediğiniz karakter var mı? Evet. Yorumlara bakıyorum. Mortis'in karşısına kim gelsin yazın bakalım.
Jackie'yi yapacağım. Söz. Jackie'yi hazırlayacağım. Jackie şu anda yok da yakın bir zamanda gelecek ama yapacağım onu da. Crow, Leon. Tamam, Mortis'in karşısına Leon'u çıkartacağım arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi Mortis şu anda Rico'nun işini bitirdi. Evet arkadaşlar, şimdi Leon'u Mortis'le kapıştıracağım. Bakalım Leon Mortis'in işini bitirebilecek mi? Abi Mortis'ler de var ya çok fena ya. Dümdüz etti haritayı. Ve görmüş olduğunuz gibi Rico'nun içinden geçti. Maalesef Mortis kazandı. Bakın şurada bayağı bir arkadaşlar Rico'yu öldürmüş ya. Rico'lar yerde yatıyor. Arada da bir tane Mortis ölmüş. Hemen Leon'u getiriyorum arkadaşlar. İstediğiniz başka karakter varsa onları da kapıştırabilirim. Şimdi bu maçtan çıkalım. Hemen hızlıca Mortis'in karşısına Leon'u bir koyalım bakalım. Leon neredeydi? İsterseniz bak Baldi var, Bull var, şeyler var, pijama askerler var. Evet, Leon buradaymış. Hadi bakalım bir de Leon'la kapıştıralım arkadaşlar. Tamam mı? Crow'u daha yapmadım ama yakın bir zamanda Crow da gelecek. Bu maçtan sonra ondan sonra sizinle beraber Brawl Stars oynayacağım. İsmin Salih mi? Hoş geldin Salih. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Leon'u da getirdik burada. Elinde şekeri var. Şeker mi şeker bir çocuk bu Leon. Leon'u yine Mortis'le kapıştıracağım. Bakalım bu savaşı kim kazanacak? Hadi bakayım bir yorum tahmini alalım. Herkes yorumlara yazsın. Leon diyenler Leon, Mortis diyenler Mortis yazsın. Hadi bakalım yorumları bir görelim arkadaşlar. Burada bilek gücü çalışıyor, yumruk gücü çalışıyor. Selamlar Halil Barakalı, hoş geldin. Nicat hoş geldin. Müjgan hoş geldin. Sehane Ezizova sen de çok iyisin. Azerbaycan'a kocaman sevgiler buradan. Oyun canavarı Arvin hoş geldin tekrardan. Evet, şu anda herkes Leon diyor. Oo. Arkadaşlar hakikaten Leon Mortis'in işini bitirebilir ha. Gerçekten bitirebilir. Çok fena öldürüyor. Ama Mortis'in de elinde görmüş olduğunuz gibi böyle keskin bir bıçağı gibi bir şey var. O çok tehlikeli. Evet, şöyle de bir dönelim bakalım. Arkadaşlar bu nedir ya? Mortis vallahi ölüyor ha. Vallahi billahi ölüyor Mortis. Evet. Leon ordusuna. Aa, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kim Mortis dedi? Leon diyenler kim? Mortis diyenler kim? Evet arkadaşlar, Mortis son anda öldürebilir. Bakayım bir yukarıdan. Şu anda bine bin bir kapışma. Evet, Leonlar bu kanadı kapattılar. Buradan etrafını dolanırsa öldürebilir. Lütfen like atın bak. Yayını kimler beğendi? Yayını beğenenler isimlerini yazsın. Onların isimlerini bir okuyayım ben. Hadi bakayım. Yayını beğenenler isimlerini yazsın. Hadi bakayım. Beğenin bir. Anıl Turunç. Oyun Krallar. Oyuncu Sait hoş geldin. Büşra Yılmaz hoş geldin. Evet, Leon demiş. Like atanlar isimlerini bir yazsınlar. İsimlerini bir okuyayım. Rockstar Team gelmiş. Evet, Mortis arkadaşlar cici oluyor. Bu maçtan sonra çok güzel bir dostluk maçı açacağım. Ve saklambaç oynayacağız dostluk maçında. Hadi bakalım.
Ne oluyor? Durum nedir ya? Abi bak bak bak. Mortis ile Leon beraberi gibi bir şey şu anda. Evet arkadaşlar, buradan Leon saldırıyor. Bak Leon burayı kapattı. Öteki tarafa gidelim. Buradaysa Mortis saldırıyor. Küreğiyle çatır çutur vuruyor. Evet, bir yandan da sizin yorumlarınızı okuyorum ben. Rauf Gamer hoş geldin. PUBG Ustası hoş geldin. Evet. Bir dakika bakayım bir yukarıdan. Arkadaşlar ucu ucuna bir maç olacak. Ya Leon alacak ama Mortis alır ya. Elinde küreği var. Pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Ve galiba evet galiba Leon mu alacak ya? Oo çok bak, güçleri denk. Tam Brawl Stars'taki güçleri neyse ona göre yaptım ikisini de. Arkadaşlar bu oyun hiçbir yerde yok. Oyun bir tek bende var. Bu karakterleri bir tek ben yaptım. Benden başka kimse de yok dünyada. O yüzden bir tek bende izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Leon. Aa, Leon son anda aldı ya. Vallahi Leon son anda aldı. Harika. Şimdi çok güzel bir maçtı. Leon bu maçı aldı arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız. Hazırsanız sizinle beraber bir dostluk maçı atalım. Ne diyorsunuz? Chat'e bir yazın bakalım. Dostluk maçı isteyenler kimler? Oynamak isteyen var mı arkadaşlar? Oynamak isteyen varsa herkesi alacağım. Herkesi sırayla oynayacağız ama dediğim gibi sadece like atanları alacağım. Bakacağım kimler like atmış. Hadi bakalım like butonunu bir patlatalım. Görmüş olduğunuz gibi Leon öldürdü arkadaşlar. Şimdi oyunu değiştirme vakti. Brawl Stars'a geçiş yapıyorum. Benimle arkadaş olmayan varsa bana arkadaşlık isteği gönderebilecek. Şimdi onları ekleyeceğim. Bekleyin. Evet. Brawl Stars'a geçiş yapıyorum hemen. Ve bu oyundan çıkıyoruz. Evet, like'larımız da geldiyse ufaktan sizinle beraber güzel bir dostluk maçı açalım. Hızlıca bakalım nasıl olacak. Takım kodunu ekrana verdim. Hadi bakayım takım kodunu giren gelsin. Bekliyorum, buyurun. Hadi bakalım takım kodunu girenler gelsin. XPKN3YYH. Takım kodunu gir gel. Bekliyorum. Oynamak isteyen gelsin. Oynamak isteyenle oynarım arkadaşlar. Hadi bakalım takım kodu ekranda. Gelin kapışalım. Saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Girmek isteyen gelsin. Saklambaç oynayacağız. Bekliyorum sizi. Evet, oynamak isteyen bir gelsin. Ama like atanlar gelsin. Like atanlar gelsin. Mehtap Beyazcığım şeye gerek yok ya. Kupa ya kulüp kupasını düşüremeyiz. Kulübümüz dolu. Hadi bakalım takım kodu ekranda. Takım kodu ekranda. Şimdi dostluk maçı yapacağım. Saklambaç oynayacağız ve birinci olanla hesaplaşma oynayacağım 3 el. Hadi bakalım. ID'me gerek yok. Arkadaş listem dolu. Arkadaş listemi sadece Nonolive'da takip edenler gelecek. Evet. Son bir kişilik yerim kaldı. Son bir kişilik açıyorum rahatsız etmeyi. Evet, son bir kişi de geldi. Şimdi hemen bir harita seçelim. Abicim herkes Rico alsın, tamam mı? Yok, herkes tam kafasına göre alsın.
Saklambaç mı oynayalım? Chat'e bir yazın bakalım. Saklambaç oynuyoruz. Ben ebeyim. Tamam mı? Herkes Colt alsın, saklansın, ateş etmek yasak. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar saklambaç oynuyoruz. Ben Shelly'yi alayım. Şu kutuları da açalım bakalım bir şey çıkacak mı? Lan elmas verdi, güzel. Bunda ne var? Ya hiçbir şey vermedi. Hadi bakalım, hazır verin. Hazır verin. Çabuk. Evet, hazır verin. Şimdi arkadaşlar siz de oynamak istiyorsanız saklambaç abi benim Max. Bende de bütün karakterler var arkadaşlar. Hepsini açtım. Açmadığım karakter yok. Oynamak isteyen gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Şimdi ben ebeyim. Herkes saklanacak. Onları bulacağım. Siz de dediğim gibi benimle oynayabilirsiniz. Herkes koltuğu aldı. Şimdi ben şunları bir alayım. Tamam. Saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada çekilişleri de yapacağım. Yakında çekilişler başlıyor. Yalnız çekilişleri Nono Live'da yapacağım. Şimdi ben ebeyim. Millet saklanıyor. Saklambaç oynuyoruz. Bak şimdi bak, tuzağa bak. Öyle bir tuzak yapacağım ki. Abo. Gel lan buraya. Bak kaçtı, bak bak. Ferit Yenilmez kaçtı. Bakalım sona kalan ebe olacak arkadaşlar. Tamam mı? Sona kalanla oynayacağız. Şimdi. Nerede bunlar? Ha şu ortaya bir bakalım. Oo çok güzel saklanmışlar ha. Vallahi bravo. Güzel saklanmışsınız. Allah Allah. Lan lan. Aha bir kişiyi ebeledim. Evet. Black Star ebelendi arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. Oo daha 9 kişi var. Bak şurada da bir kişi vardır. Anam yok muymuş? Oğlum nereye saklandı bunlar? Evet şu anda aha. Aha yukarıda biri var. Bak şimdi bak. Bak, bak şimdi bak bak bak. Bak beni görmedi o. Tamam neyse o dursun. Muhammed'i sonra öldüreceğim. Şurada birini gördüm ben. Bak şimdi. Evet güzel. Gel gel, kaçma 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 kaçma. Muhammed gördüm seni. Muhammed gördüm seni. Gördüm. Seni gördüm gördüm. Evet. Evet. Evet ebeliyoruz. Bir kişi daha ebelendi. Lan gitmiş Mortis almış ya. Bir dakika bak şurada bir adam vardı. Bak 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 bak. Ama Mortis almak yasaktı. Ben ne dedim? Colt al dedim değil mi? Bir dakika şunu öldürmeyeceğim. Ferit'le bir ulti kasayım. Oo!
Bak bak bak, Mortis'i nasıl öldüreceğim. Bunları öldürmeyeceğim arkadaşlar. Mortis'i almak yasak demiştim. Gittim Mortis'i aldın. Evet. Ben ne dedim sana, Mortis'i almak yasaktı. Şimdi geriye kaldı. Oo, cenneti ala. Evet, son 3 savaşçı. Şurada biri var. Kaptan Türkiye'yi de öldürdük. O da son 2. Hadi bakayım. Anam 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 anam, iyi kaçıyorsunuz ha. Evet. Mertcan sona kaldığı için Mertcan ebe arkadaşlar. Hadi bakalım. Mertcan ebe. Şimdi Mertcan ebe oldu. Şimdi arkadaşlar hoş geldiniz. Mertcan'a bir yazayım şuradan. Mertcan ebesin. Herkes Colt olsun ve saklansın. Şimdi ben ebelikten çıktığım için ben de Colt'u alacağım. Haritayı hemen hızlıca değiştirelim. Ama bu harita güzel. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Arkadaşlar yayına nerede devam ediyoruz? Nono Live. Bakın yayına Nono Live'da devam ediyoruz. Burada yayına devam edemeyeceğim. Size link atayım. Tamam mı? Bu linkten gelin. Yayın burada devam edecek. Hemen açayım ben size orayı. Bakın linkini atıyorum arkadaşlar. Videonun altına da sabitleyeceğim, tamam mı? Bakın. Videonun altına da sabitleyeceğim. Yayın burada devam edecek. Nono Live uygulamasında. Bakın göstereyim onu ben size. Cep telefonunuza Nono Live'ı indiriyorsunuz. Tamam mı? Geliyorsunuz şuraya. Apple Store'dan ya da istediğiniz bir yerden Nono Live uygulamasını indiriyorsunuz. Tamam mı? Yükle diyorsunuz Nono Live'ı. Yayına Nono Live'da devam edeceğiz. Nono Live Kaya abi yazarsanız beni göreceksiniz. Tamam mı? Hadi bakalım. Herkesi bekliyorum. Şimdi yayını orada devam ettireceğim. Dediğim gibi sadece Nono Live'a gelenler çekilişe hak kazanacak. Çekilişleri de Nono Live'da yapacağım. Nono Live'ı kurdunuz ya. Bak giriş yapıyorsunuz. İzin ver, izin ver, izin ver. Her şeye izin verdik. Tamam mı? Ondan sonra geliyorsunuz şu yukarıya. Kaya abi yazıyorsunuz Nono Live'a. Kaya abi. Ondan sonracığıma bak. Beni buldunuz. Tamam mı? Buradan beni takip ediyorsunuz arkadaşlar. Şu anda 208 tane abonem var. Burada yayına devam edeceğim. Unutmayın. Nono Live Kaya abideyiz arkadaşlar. Şimdi yayını oradan devam ettiriyorum. Hadi bakalım gelin oraya. Bekliyorum sizi.